Merhabalar, GalaSide YouTube kanalına hoş geldiniz. İkinci gündem özel videomuzda sizlerleyiz. E, Monaco maçı sonrası e, biraz durumları konuşmak istedik. Mehmet'le yine birlikteyiz.
Merhabalar herkese. Nasılsın öncelikle Çağrı?
İyi, teşekkür ederim Mehmet, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Malum Şampiyonlar Ligi haftasında biraz on bir maçlarından dolayı bu hafta uykusuz kalabiliyoruz tabii.
Evet, biraz da moraller bozuk tabii. Galatasaray kaybedince mutlu olamıyoruz. Böyle yastığı çekip uyudum abi maç bittiği gibi.
Aynen, aynen. <laughs>
<laughs> Kazandığımızda böyle gece ikiye kadar falan TikTok'ta falan ne kadar Galatasaray içeriği varsa tüketiyorum.
Evet.
Kaybedince yatıp uyuyorum. Biraz tatlar kaçıktı.
Kazansak hiçbir sorun olmuyor da kaybedince tabii <laughs> uykusuzluk iki katına çıkıyor.
Evet, maalesef.
Nasıl bir maç oldu sence? Nasıl buldun takımı?
Ben ilk yarı, ya aslında geçen programda konuştuğumuz şey gerçekleşti. İlk yarı ve ikinci yarı bambaşka Galatasaray'ları izledik. İlk yarı bence pozisyon vermemize rağmen daha iyi olan taraf bizdik. Pozisyonlar da bulduk, öne geçecek şansları da yakaladık. İşte Barış'ın direkten dönen şutu, İlkay'ın dokunmak yetebilecek bir pozisyonda dışarı vurması talihsiz oldu. Hem Frankfurt maçı hem de bu maçtaki o altı pasın içinden kaçan goller bizi maalesef e, son iki maçı sonucunu bekler hale getirdi. Hani bu maç bir puan bizi e, direkt yirmi dörde atacakmış son sonuçlardan sonra, onu gördük. İlk yarı bambaşka bir oyun. Basabilen, işte oyunu kontrol ede- edebilen bir Galatasaray vardı. İkinci yarı Monaco'nun daha baskılı başlaması bekleniyordu. İlk yarının ilk on dakikası da çok baskılı başladılar. Ama ikinci yarı o oyunu çok kaybettik. Okan Hoca burada biraz eleştirmek gerekecek. Oyunun ağırlığını hiç alamadı. Yani her pozisyon pasla da uzun topla da kalemize gelebildiler. Hiçbir şekilde engelleyemedik Monaco'nun ataklarını. Yani zaten ikinci yarı üç seksen gibi bir X G'si vardı Monaco'nun. Ya bunlar çok ciddi rakamlar Şampiyonlar Ligi'nde ve direkt rakibiniz olan bir takım Monaco. Hani kafa kafaya olduğumuz bir takım. Biraz talihsizdi. Biraz da şey yapmak lazım tabii. İşte rotasyon, İlkay ikinci yarı çıkmalıydı oyundan ama kimi atacağımızı bilmiyoruz sahaya. İşte Yunus daha tam iyileşmemiş. yirmi gün önce dönmüştü sakatlıktan. Şu an fedakarlık yapıyor aslında Yunus. Daha büyük bir sakatlık çıkabilir. Osimhen yine hazır olmadan çıktı. Jakobs yine öyle çıktı ve bunların alternatifi yok maalesef. Ya ikinci yarıdaki o durgun oyunda Monaco'nun penaltı, Uğurcan'ın kurtarışı sonrasında daha trajik bir olay. Kalecinin de çıkmasını beklemezsin. Hani çok düşüktür ya ihtimal. Onu da yaşadık bu maçta. Hani Uğurcan da sakatlandı. Günay'ın agresif bir şekilde oyuna girmesi bence konsantrasyonunu da bozdu. Girdi ve o anda böyle çaylak bir kaleci gibiydi. Nereye gideceğini bilemedi. Biraz da hatası var golde. Talihsiz oldu bizim açımızdan.
Günay konusuna değineyim. Oyuna girmeden önce mesela eleştirildi teknik direktörle tar- neden tartıştığı, neden tartışıyor diye ama bence bu kapsamda değerlendirilecek bir konu değildi Günay'ın orada. Oradaki yaptığı tartışma. Çünkü o muhtemelen şeyden dolayı Monaco, tek, Monaco teknik direktörüne kızdı. Uğurcan sakat sakat kenara geliyordu. Onu şikayet etti.
Laf attı evet.
Aynen, aynen hakeme şikayet etti biraz galiba geç geliyor diye.
Şey. Hı hı. Aynen.
Günay da ona aslında bir tepki gösterdi. Yani bu tam o kapsamda eleştirilecek bir hareket değildi Günay'ın yaptığı bence.
Tabii tabii. Ya yanlış bir hareket değil. Günay zaten bunları yaptığı için seviyoruz. Hani Galatasaray'ı sahiplenmesini seviyoruz ama bence konsantrasyonunu da biraz dağıttı oyuna girerken. Zaten normal bir oyuncunun bile ısınmadan girmesi problemken kalecinin bir anda soğuk bir kalecinin girmesi zaten ilk pozisyonda gol yedik maalesef. Tatsız oldu Günay açısından. Ki Uğurcan'ın sakatlığı daha belli değil. Belki Antalya maçında da Günay'la başlayacağız. Bir ufak soru işareti ekledik yanına yani Günay'ın.
Monaco teknik direktörü de belki de bunun için biraz da uğraştı Günay'la. Hani onun da soğuk olacağını bildiği için.
Tabii. Psikolojik bir savaş aslında.
Evet. Zaten o zaman da gol Geliyorum diyordu aslında bize.
Tabii. Yani çok birebir kaldılar işte Balogun, Minamino. Zaten arkaya koşmasını bekliyorduk hepsinde ama hiç engelleyemedik. Ya hele maçın kötülerinden hani ekstra not aldım onu. Abdülkerim Bardakçı ya Balogun'a yüzde yüz kaybetti bütün pozisyonlarda. Hepsinde geçti, hepsinde kafayı aldı, hepsinde istediğini yapabildi.
Ağır kaldı.
Abdülkerim açısından talihsiz bir maçtı.
Çok ağır kaldı biraz savunmada.
Evet.
Osimhen'in çok sık takım oyun arkadaşlarına isyan ettiğini gördük.
Biz de izlerken aynı şeyi yaşadık. Osimhen çok gol atmak istiyor. Çok sonuç odaklı bir oyuncu. Ya şey burada sadece kendisine gelmediğinde değil, bir pozisyonda Barış Sané'ye atamadı. Orada da kızdı. Hani gol atmak istiyor, o maçı kazanmak istiyor.
Evet, evet.
Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde bu hırsı iki katına çıkıyor Osimhen'in. Zaten böyle bir oyuncu olmasının sebebi de o. Ya ben haklı buluyorum. Aslında bu bir şeyi gösteriyor bize. Şimdi biz geçen sene Osimhen bazlı bir oyun oynadık. Osimhen üzerine Osimhen'e atalım, önüne sağına soluna o bir şekilde halleder gibiydi. Ama bu sene biraz daha o aslında İlkay'ın gelmesi, Sané'nin olması, biraz daha set oyunu oynamamız gerekiyor ve o, o topu iki üç pas yaptıktan sonra Osimhen'e ulaştırmamız gerekiyor. Şu an böyle çok karambolde gidiyoruz. Hem dikine gitmeye çalışıyoruz ama hep son paslar hep kötü tercih oldu. Sané hep kafasını kaldırdığında Osimhen doluydu. Hep e, o markajdaydı. Yani şey, Salisu sakar bir stoper ama Osimhen'i iyi kapattı bütün maç boyunca. Hiç göz açtırmadılar yani. Biraz da ekstra oraya adam sokamadık aslında. Mesela Balogun giriyor, Minamino giriyor, Golovin giriyor. Bizde Sané topu getiriyor, Osi giriyor ama Osi'nin yanında İlkay yoktu mesela. İlkay'ın hazır olmadan oynaması bizi çok geriye atıyor şu an. E ama yapacak da bir şey yok çünkü oynatabileceğimiz bir oyuncumuz yok. Bir ufak eleştirim Galatasaray yönetiminde ve teknik heyetine olacak. E Berkan'ın çocuğu oldu. Buradan da tebrik edelim Berkan'ı. Abi iki gün olmuş. Adamın sakatlığı da vardı. E Götürdük ve oynatmadık. Bence ihtiyacımız vardı. İkinci yarı bir noktada atabilirdik Berkan'ı eğer iyiyse. Samsun maçında atabiliyorsak bence bu maçta da atabilmeliydik sahaya Berkan'ı. Hiç atmayacaksak çocuğu niye çocuğundan ayırdık? Evinde bekleyebilirdi, evden izleyebilirdi yani maçı. Böyle bir ufak eleştirim olacak yönetime yani.
Zaten maç sonuçları da Osimhen'in isyanının haklılığını gösteriyor aslında. bir sıfır kaybettik mesela. Yani o kadar pozisyon harcama lüksümüz yok bence şu anki durumumuzda. Ya hiçbir takımın öyle bir lüksü yok da bizim daha da fazla yok.
Kesinlikle. Ya maçın ilk e, şey oldu böyle baskılı oynuyoruz. E, bir nokta spiker şeyi söyledi, ilk isabetli şut. Yani gelebildik gelebildik hep dışarıyı hedefledik. E, talihsiz oldu yani bu iki pozisyon Frankfurt maçı Barış Alper İlkay pozisyonu. Şimdi Barış Alper İlkay Barış Alper pozisyonu. ikiye altı pastan kaçan top bizim totalde belki alabileceğimiz iki puan, hani beraberlik olarak düşünürsek beraberliğimize iki puanımıza mal oldu. Şu an yani güle oynuyor son iki maça çıkabilirdik Atletico City maçlarında. Şu an çok stresli çıkacağız.
Aslında fikstürü, yani lehimize çevirdiğimiz bu zorlu fikstürü yine dönüp dolaşıp son iki zorlu maça bıraktık biraz.
Evet. Belki hani Liverpool Ajax'ı kazanamaz yazardık. Monaco Union Saint-Gilloise'yi yazabilirdik. Şimdi tam tersi oldu maalesef.
Evet.
Biraz da bekleyeceğiz bakalım. Ama bizim açımızdan yine sevindirici şu, haber şu. Belki dokuz puanla averaj şansıyla çıkabiliriz. Hala ihtimaller yüksek yani.
Evet, o ihtimallere ben de bakıyorum. Hatta bayağı da bir simülasyon yaptım.
<laughs>
<laughs> yüzde doksan gözüküyor tabii ama umarım futbolcular bunun rehavetine kapılarak oynamazlar. En azından Atletico maçını yani.
Ya sevindirici haber, bir ay sonra oynayacağız Atletico maçını. Bir buçuk ay belki sonra Ocak'ta oynayacağız.
Evet.
Ee, aslında Şampiyonlar Ligi normal formatta bitti şu an. Yeni formatta iki tane maçı da Ocak'ta oynatıyor.
Evet.
Ee, bizim için iyi. Ya şöyle iyi tabii, o zamanki şeyi bilmiyoruz ama biraz da sakatların döndüğü bir Galatasaray. İşte Singo dönecek. İşte belki e, tam kadro ve işte Yunus formunu tutmuş olacak bir ay sonra, işte Türkiye Kupası gibi bir olay var arada, Süper Kupa. Orada oyuncular form tutacaklar. Yani bizim açımızdan iyi olacak en azından.
Şimdi önümüzdeki iki maçta çok zorlu. Atletico Madrid'de, City'de. İkisi de acayip zorlu bir rakip. Ama bir puan alacaksak hangisi hedefimiz olmalı? City mi, Atletico mu?
Abi dün City kazanınca çok sevindim. Çünkü City'nin bir sonraki maçı da Bodo'yla. Oradan da üç puan aldığında ilk sekizi garantilemiş oluyor ve bizim maç sonrası geçen programda fikstür değişmiş. Premier Lig'de bir bilgi yanlışlığı olmuş. Onu da kendimi düzelteyim. Chelsea Liverpool maçı var demiştim ama Tottenham maçı varmış. Yine bence önemli bir maç City için.
Evet.
Bodo'yu yendiği takdirde bizim City'den puan almamız daha kolaylaşacaktır. Çünkü Premier Lig takımları rotasyonu seviyorlar Şampiyonlar Ligi'nde burayı garantiledikten sonra. Atletico içerideyiz ama Simeone takımını yenebiliriz diyemiyorum. Bence şey de şu an Hansi Flick de diyemiyordur. Hani ligde Atletico'yu rahat yeneriz. Biz de çok diyebileceğimiz bir cümle değil tabii. Ben City'den bir puanı yazıyorum oraya rotasyon çıkarsa.
Peki şimdi bu ilk yarı ve ikinci yarı farklı oyunumuzu daha önce de değerlendirmiştik. Ama bu, bu artık bence rotasyonun eksikliğinin de önüne geçti biraz. Yani tam bununla mı alakalı? Neden? Şu an sonuçta yedek kulübemize iyi oyuncular da olsaydı biz onları kırk beş dakikada, ikinci kırk beş dakika direkt sokmayacaktık. altmış beşte falan sokacaktık oyuna.
Evet.
<clears throat> Acayip bir fark var yani ilk yarı, ikinci yarı. İkinci yarı Monaco'nun iyi gözükmesine sebep olduk. Çok da iyi değildi.
Tabii yani şey, ölüyü dirilttik derler ya, biz hani oynamayacak Monaco'yu oynattık yani.
Evet. Evet.
Siyahla beyaz gibiydik. Dediğinde çok haklısın. İkinci yarı ya bir şey yapabiliyorduk geçen sene. Oyun sıkıştığında Barış Alper'e ve Osimhen'e şişirebiliyorduk. Çok ısrar ettik. Oyun kuralım, geriden çıkalımı çok ısrar ettik. Bence bir şekilde yine Osimhen'e ve Barış'a uzun oynayıp orada dönen topları yakalamaya çalışmalıydık. Yani bir de şey biraz şey olacak ama basketbol tabii, reboundları hiç alamadık. Yani her seken topta bir Monaco'lu oyuncu vardı başında. Bu da tabii oradaki daha dinamik bir oyuncu grubuna sahip Monaco. Daha çok koştu özellikle Kamara. Bizim açımızdan talihsiz oldu.
bir sıfır kaybetmemiz bile aslında sürpriz bir sonuçtu. Daha fazla yiyebilirdik yani.
Kesinlikle.
Onu da Monaco değerlendiremedi.
Evet. Onlar da neden şu an ligde kötü durumdalar, Şampiyonlar Ligi'nde böyle gittiklerini gösteren bir oyundu aslında. Hani bit- bitiremediler bir şekilde.
Evet. Evet, aynen.
Ama ben bir not almışım. Minamino bence İlkay'ın yerine bizde olsaydı bambaşka bir maç izlerdik yani. Galatasaray Scout ekibine buradan çağırırım.
<laughs>
<laughs> Minamino'ya bir baksınlar.
Sence Monaco maçının en iyi oyuncusu demeyeyim de yani <laughs> pek takım olarak iyi değildik. Ama bir öne çıkan oyuncumuz var mıydı ve sence en kötüsü kimdi?
Abi bence en kötüsü İlkay'dı. Sonra Abdülkerim'i yazarım. Emin olmadığında Torreira'nın son maçlarda çok düştüğünü görüyoruz. Artık bence dayanmıyor <laughs> ciğeri yani o kadar koşmaya.
Çünkü sahanın iki tarafını da savunmak zorunda kalıyor Lemina olmadığında ve ciddi zorlanıyor. Kötü diyemem ama performansı düşüktü Torreira'nın da. İlkay'ı dedim, Apokerim'i dedim. İyi olarak da Sané bence maça inanılmaz başladı. Samsun maçında konuştuğumuz Sané'yi izletti bize. Tam bir Şampiyonlar Ligi oyuncusu. Onu da belli ediyor. Her pozisyonda sona gidebildi. Her pozisyonda bitirebildi. Hani olumsuz da olsa hep kaleye götürebildi. Ki üç pozisyonda kırk metre taşıdı topu, bizim için çok değerli bir şey. Çünkü çok sıkıştı oyun bizim açımızdan. Pasla çıkamadık, üçgenler kuramadık. Sané bizi taşıdı orada. Barış'ı yazarım ikinci sıraya da. İki kanat da gerçekten yani arkadaşıma gif attım. Roadrunner, bip bip. <laughs> Hani ya ben şeyi çok severim. Vanderson ve Chao Henrique'yi. Monaco'nun iki bekini. Ama ikisini de madar ettiler yani. Ne Chao tutabildi ne Vanderson tutabildi Barış'ı. Bence maçın bizim açımızdan kazananları Barış'la Sané'ydi.
Böyle eleştiriler var taraftarlardan. Sané'yi kullanamıyoruz. Yanlış yerlerde topla buluşturuyoruz. Yanlış yerine atıyoruz topu. Bunda haklı mı sence taraftarlar?
Ya bence haklı ama biraz da orada şey, Sané'nin oyununu değiştirmesi gereken yerler de var. Ya şimdi son on yılın en iyi sistemli, en iyi taktik üzerine oynayan iki takımında oynadı. beş sene Bayern, beş sene City. E, Guardiola ile oynadı işte. Bayern'de yine aynı sistemlerle oynadı. Hep alanlar boşalttı ve o alanları değerlendirdi aslında. Şimdi arkasında Bayern'de son sezonda Kimmich'le oynuyordu. Sané içeri gittiği her pozisyonda Kimmich çizgiye kadar koşuyordu. Böyle olunca Sané boşluklar bulabiliyordu şut çekebileceği alanlar. Şimdi biraz orada zorlanıyor. E tabii İlkay'ı bence Sané'ye yaklaştırmamız gerekiyor. Bizim oyun aklımız sağ kanadımız. Barış'ın son pasları çok kötü. İlkay, Sané, Osimhen üçlüsünü hatta işte orada Torreira'yı da dahil ederek işte geride Singo varsa Singo, Salah iyiydi. Orada üçgenler kurarak oynamamız gerekiyor. Bizim oyun gücümüz hep sağdan olmalı. Bu biraz bizim zamanında Fatih Terimli sezonlarda sağdan oynayıp soldan Feghouli'li, Belhandalı sezonlarda sol tarafta hep golcü bir oyuncu, kanat oyuncusu. Şenol Güneş'in Babel'li kadrosu, işte Sergen Yalçın'ın Ghezzal artı Larin'li. Bizim de biraz daha Barış'ı ikinci forvet gibi kullanıp oyunu sağda oynamamız gerekiyor. Ya Sané'nin aslında pas gücü çok yüksek bir oyuncu. Oyun görüşü yüksek. Ya Bayern Münih'te oynamış, beş yıl oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Bence Sané'yi daha etkin kullanmamız gerekir oyun kurucu anlamında. Kapatmadan önce de şeyi söyleyeyim. İlk videomuzu yayınladık. Shortslar yayınlıyoruz. Testler yayınlıyoruz. Gelen ilk yorumlar çok güzel. Teşekkür ederiz teveccühünüz için. Buradan da bir şey isteyelim. Bir abonelik. Belki paylaşmak isterseniz paylaşabilirsiniz. E, teşekkür ederiz.